Merhabalar.
Merhaba efendim.
Sizi hayatta en çok yoran ve üzen şey nedir?
Ya beni e, hayatta en çok üzen şey birkaç şey var işte ailevi konularda, işte ailemden e, gerçekten hani belli bir e, süre boyunca uzak durmam, biliyorsunuz e, devam eden bir davalarım, şeylerim var. Malum işte ben ailemden yaklaşık dört beş aydır e, uzak bir hayat sürüyorum. Malum hayat işte bu anlamda bana zor geliyor. Örneğin evet, bu, bu yoruyor.
En çok sizi bu mu yoruyor?
Bir de başka bir şey daha var. Toplumda gördüklerim beni yoruyor. Yani bir insan hani e, çok affedersin, çok özür diliyorum kamuoyundan ve basın mensuplu arkadaşlarımdan. Sizin de başarılı bir çalışmalarınız var. Bunu da altını çizerek söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
E, hani bir hayvana kalkıp da desen ki şurada bir çamur var, seni oradan geçireceğim desem diye düşünsen ya da oh hayatta oradan geçmez. Dövsen, öldürsen de çamuru gören bir hayvan o çamurdan geçmez. Ama insanoğlu öyle bir tuhaf varlıktır ki yani çamuru görür, tamam mı? Çamura bile bile yürür. Çamura bile bile yürür ve boğazına kadar batar. Senin tuzak olduğunu, seni yutacak bir çamura sen niye kendini atıyorsun? Yani böyle bir e, faşizan bir düşünceyle körü körüne çamura yürüyor. Düşünce, düşünce yok işte bak. Hayvanlarda düşünce yok çünkü Allahu Teala bütün bilgileri, birikimleri insanların kullanması için beyinlerine sunmuştur. Doğru mu? Ve şimdi hayvanlar düşünemediği için o yolu gitmiyor. İnsanlarda beyin var, zeka var, bilgisayar var, teknoloji var, tabletler var vesaire vesaire, değil mi? Ama insanlar o beynini düşündürüp de mantıklı bir yolu gidemiyorsa onların bir eksiğidir. Başlarına gelen musibetlere gelelim. Bence hak ediyorlar. Hak ediyorlar.
Peki şunu da sormak istiyorum. Size de sorayım. Bugün size bir fırsat verilse, elinize bir sihirli değnek verseler,
Evet.
hayatınızda neyi değiştirmek istersiniz veya ülkede neyi değiştirmek istersiniz?
Elimde sihirli bir değnek olsa gerçekten hani
Ne yapmak isterdin? Neyi değiştirmek isterdin?
kendi şahsıma, yani kimseyi karalamadan, kimseyi şey yapmadan, yani elimde sihirli bir değnek olsa kadınların ölümünü engellemek için erkeklerin zihnini değiştirirdim. Bir, kadınların
Alkışlıyoruz gerçekten.
kadınların katledilmesine, tecavüze uğramasına, tacize uğramasına, pazarlarda satılmasına, köle gibi satılmasına ülkelerde gördük. Bunun örneğini e, Suriye'de gördük. Başlarında kılıçlar, Arap pazarlarında satılan Ezidi Kürt kızları gördük. Doğru mu? Gördük, yani bunları yaşadık. Elinde sihirli bir değnek olsa erkeklerin, bu zihniyette olan erkeklerin hadım edilmesini e, Yapardım yani. Bir daha artık o e, zihinsel özürlü ruhlarını ortaya koymasınlar diye bir değişiklik yapardım. İkinci sorun varsa sorabilirsin.
Yani en güzel en güzel cevabı verdi. Kadına yönelik şiddeti, tacizi, kadın cinayetlerini şiddetle kınıyoruz. Bu güzel kardeşimize de
Bir şey daha var. Azadi Kaya var. Benim Azadi Kaya arkadaşım Ankara'da kendisi hani e, böyle nasıl dersin ya biz devrimci deyince millet herhalde bizi e, ideolojik olarak felsefe olarak ya da zihinsel olarak farklı algılıyor.
ideolojik olarak başka bir alanda
Buradan onun da açıklamasını yapayım arkadaşlar. Ben otuz dört yaşında Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bir vatandaşım. Ve ben bir devrimciyim. Bunun altını da ben bir devrimciyim. Öyle sıradan, öyle çıkar için bir şeyler yapmak ya da elde etmek için ülkenin belli huzurunu kaçırmak için konuşan bir devrimci de değilim. Kendi çıkarlarım için de konuşmuyorum. Toplumun, halkın, kadınların, çocukların, bütün Türkiye'de yaşayan herkesin kendi çıkarları için bir şeyler ifade ediyorum. Devrimci demek ne demektir? Devrimci demek yenilik demektir. Hak ve adalet demektir, merhamet demektir, vicdanlı olmak demektir. Devrimci demek haksızlık yapmamak demektir. Kimsenin işini, gücünü elinden almamak demektir. Kimseyi açlığa itmemek demektir. Kimsenin böyle açlıkla, ondan sonra yoksullukla, ev kirasıyla, elektrik faturasıyla, doğalgaz faturasıyla boğuşmasını izlemek değildir devrimcilik. Bunlara sitem edip bunların çaresini arayıp bulup topluma yan, yani e, e, lanse etmek demektir.
çözüm üretmektir.
Yani devrimcilik budur. Arkadaşlar elimizde herhangi bir keleşnikov yoktur. Yani ülkemize karşı kimseye bir kurşun sıktığımız yok. Hiçbir devrimci Türk bayrağını yakmaz. Hiçbir devrimci kalkıp da ülkesinde öldürülen hiçbir canlıyı istemez. Biz huzur için devrimciyiz. Yani kendi çıkarlarımız hiçbir ırk ayırdı etmeden, hiçbir çocuğu ayırt etmeden, benim için bir Kürdün çocuğu neyse bir Türk'ün çocuğu da o değere, değerdedir. Yani çocukları ayırt etmek bence devrimci ahlaka da sığmaz. Çocukları kullanmak devrimci ahlaka da sığmaz, insanlığa da sığmaz. Çünkü çocuklar masumdur. Çocukları hiçbir e, meşru olmayan bir yerde kullanmamak lazım. Ve çocukların ölmesine de göz yummamak lazım. Ayrıca altını da çizerek söylüyorum. Bu yüzden yani gerçekten hani ülkenin güzel bir yere gelmesi için biz elimizden gelen bütün onurlu, şerefli görevimizi devrimci olarak yapıyoruz. Hani bunu da yani da ben kalkıp da illegal bir e, yolu Halkıma anlatmıyorum. Ben güzellikleri anlatıyorum. Devrimcilik haksızlığa baş kaldırmaktır. Doğruyu halka anlatan kişiye devrimci denir. Dürüst olan insana, dürüst olup kul hakkı yemeyene, asla hırsızlığı, arsızlığı kendisine yedirmeyen insana devrimci denir. Ülkesi için güzel şeyler düşünen insanım ben. Onun için seni de gördüm, basın olarak da gerçekten tebrik ediyorum. Cesaretli ve onurlu bir insansın, abimsin. Seni de çok yakından da tanıyorum. Ve böyle bu fırsatı bana tanıttığın için sana minnettarım. Başka sorun varsa sorabilirsin tekrar.
Çok teşekkür ediyorum. Güzel kardeşimiz daha önceki haber portallarımızda da e, konuk etmiştik, misafir etmiştik. E, a,
Ahmet diye hitap edebilirsin. Ahmet Kumak işte e, benim gerçek ismim de bu. Yani benim söylediklerim emniyette de var. Zaten ben illegal herhangi bir şeye bulaşmadığımı defalarca dile getirdim. Benim amacım insanların özgürce ülkede gezmesi, rahat yaşaması. Hepimiz bir arada olursak güçlü oluruz. Yani amacım kimsenin üzülmemesi abi ya.
evet, evet, evet Ahmetciğime, Ahmetciğime çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol. Ona sağlıklı ömürler diliyorum.
Rica ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Herkes konuşsun. Sen herkesi konuşturacak bir cesaretli gazetecisin ve senin bu onurlu duruşunu yürekten devrimci olarak tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın.